Arkadaşlar, A T V'mizin yağını değiştireceğiz. Şimdi bu somunu buraya dişlerini bozup da sıkan ustama selamlar olsun. Şimdi çok yumuşak ve basit bir malzeme. Bunu yağı değiştirirken bunu değiştirmeyen ustanın hatası diyorum. Niye? Zaten ısınıp soğuyor fazla fazla. Yumuşak metal genleşme de gösteriyor. Ee, yani bugünün parasıyla yüz liralık bir şey. Bunu niye değiştirmemiş bilmiyorum. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Bu alüminyum olan eski parça. Şu da bizim yaptığımız pirinç parça. Ağırlık olarak tabii ki yaptığımız parça çok daha ağır oldu. Şu aradaki contanın oturacağı kanalı açamadık. Onu da niye açamadık? Parçanın çapı kırk milim. Bizim elimizdeki, e, en büyük parça otuz beş milimdi. Biz de onu bu şekilde uyarladık. Sanıyorum iş görecek.